İçin konuşuyoruz, değil mi? E, estamos hablando de Euroleague.
Ah, bueno, para mí ahora lo más importante, créeme que es Beşiktaş. Sé lo importante que es para nuestros fans, es un derbi.
Öncelikle e, bir derbi geliyor. Beşiktaş maçı bence çok daha önemli şu anda. Önümüzdeki ilk maç da o.
Sé que el tiempo no está bien en Estambul y no podemos ni aterrizar.
Biliyorum şu anda uçaklar bile iniş yapamıyor. Hava durumu iyi değil İstanbul'da.
Y yo solo he pedido al club que busque la mejor solución porque necesitamos entrenar, entrenar y entrenar.
Ben de kulüpten en iyi şekilde bir çözüm istedim. Çünkü bizim antrenman yapmaya çok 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 ihtiyacımız var.
Y contra el Barcelona ya tendremos tiempo de, de pensar en el Barcelona, pero lo importante era conseguir que hubiera segundo partido en Estambul y creo que lo hay.
Aslında Barcelona'yı da düşüneceğiz tabii ki de ama o bir sonraki adım olacak. Maçtan sonra düşüneceğiz onu ve bizim için en önemli şey burada ikinci maçın kazanılabilir olması, bir sonucu çıkartabilmemizdi ve onu da başardık.
E, Galatasaray gruptan namağlup çıkmıştı. Namağlup yoluna devam ediyor. Barcelona'da e, bir maç ve uzun bir aradan sonra gol atamadı Galatasaray'a. Neler söylemek ister?
Galatasaray no ha perdido ningún partido en Europa y en este partido eh, Barça eh, por primera vez eh, no ha metido un gol en su casa. Eh, ¿Qué quiere comentar sobre eso?
Bueno, que hemos trabajado muy bien, sabíamos perfectamente cómo jugaba el Barcelona, por eso nos pasamos tantas horas en, en Florya
E, biz çok iyi çalıştık. E, bu yüzden bu kadar saat Florya'da geçiriyoruz zaten.
y queríamos minimizar sus uh, cualidades ofensivas.
Onların da ofansif özelliklerini minimalize etmeye çalıştık.
Si, si tú quieres competir aquí en el Camp Nou contra el Barcelona cara a cara,
Eğer hani yüz yüze mücadele etmek istiyorsanız Barça'yla kendi sahasında Camp Nou'da,
normalmente te pasa lo que pasó a los últimos equipos, que eh, se van con cuatro goles.
son maçlarda diğer takımların başına gelen şey oluyor. Dört gol yiyip öyle gidiyorlar.
Entonces el guión estaba muy claro, era intentar tapar los espacios detrás de nuestros centrocampistas
Bizim orta sahalarımızın arkasındaki boşluğu kapatmaktı yani orada bizim çizimimiz çok netti.
y tener un poco el balón, que lo hemos hecho la primera parte, y aprovechar los espacios.
Ve birazcık topa sahip olup boşlukları doğru kullanmaktı ki ilk yarıda bunu başardık zaten.
Estamos especialmente muy contentos porque nuestros fans verán un partido en nuestro fabuloso estadio,
Ee, biz ayrıca çok memnunuz ki e, heyecanlı bir şekilde gelmiş olacak takımın taraftarları. Kendi evimizde çok büyük bir maç oynayacağız.
en el que puede pasar de todo, pero no nos olvidemos que este equipo eh, fue capaz de marcar cuatro goles en el campo del Napoli.
Ama e, mesela bu Napoli sahasında dört tane gol atmış bir takımdan bahsediyoruz. Her şey olabilir. E, fakat iyi bir mücadele ettiğimize de inanıyoruz tabii.
Entonces no hemos hecho nada,
Şu anda hiçbir şey yapmadık.
Solo tener la ilusión muy viva
Sadece e, hayallerimizi canlı tutmak
para competir con nuestros fans, que nos ayudarán, lo sé, seguro, mucho,
ve taraftarlarımız ki kesinlikle inanıyorum bize çok yardımcı olacaklar onlarla birlikte.
para que cuando pasemos malos momentos en el partido, que seguro que habrán,
Maçta kötü anlarımız olsa bile ki doğaldır, olabilir.
ellos nos ayudarán a ser más fuertes.
Onlar bize daha güçlü olmamız için çok yardımcı olacaklar.
O zaman önce Beşiktaş, sonra rövanş maçında başarılar diliyorum.
Para el partido de Beşiktaş y luego para eh, revancha eh, deseo éxito a
Çok teşekkürler.
Teşekkürler koç.